Arkadaşlar merhaba. Bugün TIL sınavını konuşacağız. Ayberk Burak Yardımcı ve Eyüp'le beraber. Eyüp, senin soyadın neydi?
Deli ama burada tam yazamamışım galiba.
<laughs> Burada sadece D'si var. Okey.
Nickname olmuş.
Okey. Hayranların sana o zaman öyle ulaşır. Eyüp D olarak sana ulaşırlar. Eyüp bizi kırmadı. Geldi. Çünkü tazeleri, bilgileri çok taze ve hani Burak da daha önceki senelerde girmişti. Yani daha önceki sene girmişti. Ayberk Burak Yardımcı zaten yönetim kurulumuzda üye. Eyüp de okulumuzda yeni öğrenci ve biz ikisiyle birlikte TIL sınavını konuşacağız.
<laughs>
Çünkü bu sene Burak'ın bana dün söylediğine göre hani TIL sınavında bu sene değişiklikler olmuş. Ama kendisinin girdiği dönemde daha farklı süreç varmış. O yüzden biz ikisini de karşılaştırma olarak konuşmaya çalışacağız. Tabii bu videoyu yaparken fark edeceğiz belki de farklılıkları. O yüzden belki büyük çoğunluğu benzer de olabilir. Ama bu videoyu atıyorum bir yıl sonra izliyorsanız veya 5 yıl sonra izliyorsanız da biz iki farklı bir alternatif sunmuş olacağız diye düşünüyorum. O zaman başlayabiliriz arkadaşlar. Ben artık her videoda olduğum için öncekilerde kendimi söylemiyorum. Şimdi benim hep karşılaştığım şu var. Kendi çevremde de öyle. Birkaç hani tanıdığım insanda da öyle oluyor. Politecnico di Torino'ya gelmek istiyorlar. Yani kafalarına onu koyuyorlar. Ve ben bu okula nasıl başvuracağım? Yani bachelor'da, lisansta nasıl başvuracağım? Yani ilk hareket ne olmalı? Başvuru nasıl yapılmalı? Yani ilk soru işareti bu oluyor. Eyüp, istersen sen de başlayalım. Sen çok taze hissettin bunları. <laughs> Ne söylersin bize?
Evet. İlk şöyle oluyor. Ocak gibi falan sınav sistemi ya sınav sistemi falan yayınlanıyor. Okulda nasıl başvuracağın hakkında dokümanlar falan yayınlanmaya başlanıyor yeni sistem için, yeni yıl için. Şöyle oluyor. Direkt çok basit bir şekilde Apply Polito diye bir platform var. Linkini de koyarız aşağıya. Oradan kayıt oluyorsunuz. İlk etapta sadece pasaportunuz olması yeterli. Başka çok bir bilgiye ve belgeye ihtiyacınız olmuyor. Ondan sonra sınav takvimi açıklanıyor. Kendinize uygun bir sınav tarihi seçiyorsunuz. Kendinize uygun bir sınav saati seçiyorsunuz ve her sınava 50 euro ödeyerek kayıt oluyorsunuz. Bu kadar basit aslında.
Peki sınav takvimi ne zaman açıklanmıştı sende? 3 aşağı 5 yukarı hatırlıyor musun?
Ben başvurduğumda 25 Ocak'ta diye hatırlıyorum. Tam yanlış olmasın ama o civarda.
Hı. Yani okulun sitesine sen üye oldun. Facebook'a üye olur gibi.
Hı hı. Aynen.
Ondan sonra siteyi takip ettin. Sitede çıkan sınav takvimlerini gördün ve onlardan sana uygun olanı seçtin.
Hı hı. Hı hı.
25 Ocak gibi seçmiş oldun yani.
25 Ocak gibi sınavlara kayıt başlıyor, kayıt başlıyor diye hatırlıyorum. Ya da şey başlıyordu, sınav, bölüm tercihi başlıyor.
Hı hı.
Ama sınav takvimi birkaç ay önceden açıklanıyor. Ama yeni yıla kadar yani büyük ihtimal 2023 Ocak Şubat'a kadar bekleseniz bir problem olmayacak yani. O zamana kadar vaktiniz olur ilk sınava kaydolmak için.
Anladım. Anladım.
Hı hı.
Süper. Burak, sende de böyle miydi? Senden bu sadece pasaport yetiyor muydu peki başvururken falan?
Başta istenilen birkaç evrak oluyordu ama hani hepsini sonradan da yükleyebiliyorduk. Okula belli bir puan aldıktan sonra, sınava girdikten sonra da yüklenebiliyordu.
Hı.
Enrollment için gerekli evraklar ayrı, sınava kayıt için işte dediği gibi hepinin sadece pasaport gerekiyor diye hatırlıyorum ben de. Bende de Ocak ayı civarı yayınlanmıştı tarih ama tabii öncesinde bölüm seçmemiz gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam 5 tane bölüm tercihinde bulunuyorduk. Bu 5 bölümü sırayla yazıyorduk ve aldığımız puana göre eğer belli bir limiti aşarsak ki bu sene değişir değişmez bilmiyorum, ilk tercihimize yerleşiyorduk. Bende de bu şekildeydi ama bu sene olmuş, gelecek sene daha da yoğunluk olmasını bekliyorum şahsen ben.
Hı hı.
Sınav tarihleri önceden yayınlanıyor evet ama kontenjanlar da yayınlanıyor bu sınava kaç kişinin gireceği. Onlar da olabilir. Eğer kafalarında bir tarih varsa yani öğrenciler gelmek isteyenler kesinlikle o tarihe belli bir süre önceden başvurularını yapsınlar.
Anladım. Yani sürekli siteyi takip etmek iyi olur diyorsun.
Hı.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim bir şey daha var bu konu hakkında benim.
Peki tabii.
Pardon böldüm. Sınava kaydolurken bu arada sınavlar kontenjanları oluyor mesela. Her sınava 100 kişi falan girebiliyor. O yüzden yayınlanmadan dikkat etmek lazım. Bir de aceleyle İtalyanca olan versiyona sakın kaydolmayın çünkü parayı geri vermiyorlar asla. Parayı ödedikten sonra 50 euro geri vermiyorlar. Bir de yanlış sınava kaydolmuş oluyorsun, uğraşıyorsun falan. Bir de orada yazan sınav saati İtalyan saati. Böyle sınav kaçıran bir tane çocuk duymuştum mesela grupta. Tatsız olur, güzel olmaz yani.
Anladım, anladım. Evet. Peki bu belgeler dediniz ya hani sadece pasaport lazım. Sonradan tamamlanıyor falan. O hatırlıyor musunuz belgeleri? Yani mesela dil sınavı IELTS'i ne zaman vermek gerekir mesela?
Ben bir kere IELTS'i ben bu sene kaydolurken 30 Eylül'e kadar hiçbir sıkıntı yaratmadan alıyorlardı. O IELTS'i pre-enrollment yapana kadar vermeniz gerekiyor. İşte o pre-enrollment dediğim de işte vize alma sürecinde yapılan bir olay. Onu zaten daha sonra değiniriz ama sınava kaydolurken IELTS sınavına ihtiyacınız olmuyor, onu söyleyeyim.
Hı.
Ben tabii söyle.
Peki hı. Yok yok estağfurullah, sen devam et, ben başka.
Şey diyecektim. Diplomanı yüklemeni istiyorlar galiba ama tam emin değilim. Ama mezun değilsen de hala lisede okuyorsan bu da problem olmuyor. Yani okuldan öğrenci belgesi ya da ona benzer bir şey yükleyenler duymuştum. Ama ben öyle yapmamıştım. Benim diplomam hazırdı zaten.
Süper. Tam da ben onu soracaktım. Yani öğrenci belgesi gibi bir şey yüklesen oluyor lise son sınıf için.
Hiç problem olmuyor. Okul o kadar sıkıntı yapmıyor belgelere.
Süper. Süper. Peki siz tamam, şimdi o zaman biz sınava kayıt olduk.
Aralık, Ocak gibi falan baktık, sınava kaydolduk. Listemizi yaptık 5 tane ve pasaportumuz da yetti. Bundan sonrasında sınava çalışmamız lazım.
Hı hı.
Hatta belki bundan öncesinde buna karar verdiğimizde çalışmamız lazım. En çok sorulan soruya ben bakıyorum da Facebook'ta falan her yerde, Instagram'da falan da geliyor. Yani nereden kaynaklara bakalım? İşte hangi tip sorular gelir? İşte ÖSS gibi fizik, kimya, biyoloji mi olur? Ben de hiç bilmediğim için, ben direkt master'dan başladığım için ben de harbiden bilmiyorum. Bana da insanlar soruyor ama hani ben de gerçekten bilmeyerek soruyorum size. Nasıl ÖSS gibi mi oluyor? Yani sizde ÖSS'de de değil gerçi sizdeki ismi de. İşte üniversite <laughs> sınavı girişimi gibi mi oluyor? Nasıl oluyor?
Üniversite sınavı aynen YKS. Şöyle ben o zaman bildiğim kadarıyla sınavı anlatayım.
Tamam.
16 tane matematik sorusu vardı. 10 tane okuma bölümü var. Bunların 5 tanesi okuma sorusu, reading sorusu, 5 tanesi mantık, logic sorusu. 10 tane fizik sorusu vardı. 6 tane teknik bilgi sorusu vardı. Bu arada bu anlattıklarımın hepsi TIL mühendislik sınavı için geçerli. Bunun mimarlık için falan farklı sorular, soru dağılımı olabilir. Bu anlattıklarımın hepsi mühendislik bölümü için geçerli.
Hı.
Matematik sorularının mat 1 soruları gibiydi hepsi. Yani yeni dönemde TYT soruları gibi denebilir. Çok zor sorular değil bence. Birkaç tane trigonometri falan soruyorlar. Biraz da uzay geometrisi hakkında falan soruyorlar ama çok korkulacak şeyler değil bunlar. Zaten okul her bölüm hakkında tek tek hangi konudan sorumlu olduğunuzu yazıyor. Bunları Google'layabilirsiniz. Gerçekten internette bir dünya kaynak var ve İngilizce olarak araştırmanız çok önemli. Çünkü tam Türkçe'ye çevir sınavda çünkü İngilizce bilseniz bile bazı her şeyin İngilizcesini bilemiyorsunuz. Özellikle terimlerin, geometride falan. Bir süre mesela neyin ne olduğunu öğrenmem gerekiyordu geometride. Onlara çalışmıştım ben. SAT kaynaklarını kullananlar duydum. Ben gerek duymamıştım ama çok işe yaradığı söyleniyor. Onun dışında YouTube'da falan gerçekten çok fazla İngilizce video var. Fizik için olsun, lojik soruları için olsun falan. Google'dan konu başlıklarını aratarak çok fazla şey bulabilirsiniz. Onu demek istiyorum.
Anladım. Peki Burak, sende nasıldı? Yani sende de içerik aynı mıydı, sınavın içeriği?
Bende içerik farklıydı. Teknik kısım. Bu sene galiba Python üzerinden çok basic şekilde soru sormuşlar ama bende yoktu. Geri kalan kısım aynıydı. Eyüp'ün dediği gibi SAT kaynakları evet faydalı oluyor. Özellikle İngilizce yapmaları bunu çok önemli. Çünkü dediği gibi terimler olmasa bile sorular içinde verilen örnekler ya da malzemeler fizikte atıyorum. İngilizce bilseniz bile bazen kaçırabiliyorsunuz. Bu önemli. Onun dışında Apply Polito'ya kayıt olduğunuzda zaten benim dönemimde öyleydi. Şu an devam ediyor mu bilmiyorum ama örnek bir ya da iki sınav olması gerekiyor. Örnek şekilde koyuluyordu. Oradaki her soruyu aslında onun dışına çıkmıyorlar.
Hı hı.
Konu bütünlüğü de orada devam ediyor aynı şekilde. Yani matematiği açıp ilk soru evet bu konudan çıkmış. Bu konuyu gidip YouTube'da, Google'da, farklı yerlerde İngilizce bir şekilde öğreneyim. Sonra ikinci soruya geçeyim tarzı bir çalışma yapılabilir. Ama bana kalırsa şöyle, yani Türk eğitim sistemi, lise sistemi Buranın lisesini bilmiyorum ama bu sınava göre çok fazla yeterli. Yani Türk öğrencilerin ben çok fazla zorlandığını görmedim. Eğer Türkiye'de aşağı yukarı matematik, fizik ya da okuma anlamada başarılıyız diyebiliyorlarsa. O yüzden bence Türklerin korkması gerekmiyor bu sınavdan. Ufak bir İngilizce çalışması yeterli olacaktır.
Aynen.
Süper. Yani bunu öğrenmek bence de çok önemli.
Birkaç taktik daha vermek istiyorum ben bu konuda.
Yani tabii.
Şey diyecektim. Aynen Burak'ın dediği gibi Apply platformunda örnek sorular var, simülasyon soruları var. Bunlar sınava yani yakın ama çok da yakın değil. Birazcık daha basitti bence İngilizce sorular. Ama mesela İtalyanca TIL soruları vardı. Bunları mesela tıklayıp sayfayı Google Translate'de İngilizce çevirirseniz birazcık daha zor sorular çıkıyor orada. O sorular biraz daha yakın diyebilirim. Bu taktiği de unutmayın yani ekstra soru işte deneyin şansınızı.
Süper.
Ekstra kaynak.
Süper. O zaman şöyle de diyebilir miyiz? Doğrulamak için soruyorum size. Yani bir yandan işte ÖSS'ye, ÖSS diyorum ben alışkanlık, YKS miydi?
Aynen şu an YKS.
Ha. YKS'ye çalışırken, yani YKS'ye çalışmak demek aynı zamanda TİL'e de çalışmak, TIL mühendisliğe de çalışmak demek anlamına gelir mi?
Birkaç bölüm hariç gerçekten böyle denebiliyor. Mesela bu sene 6 tane teknik bilgi sorusu vardı. Bunların 3 tanesi bilgisayar bilimlerinden gelmişti. 3 tanesi de böyle representation tarzı, böyle makine mühendislerinin, mimarların kullanacağı tarzdan görüntüleme teknikleri sorusu vardı. Çok yani küçük 3 soru falan vardı oradan. Onun dışında temel böyle fizik ve matematiği genel olarak YKS ile halledebilirsiniz zaten. Çok alakasız şeyler gelmiyor.
Harika. Çok iyi. Peki şimdi siz galiba ikiniz de sınava uzaktan girdiniz, değil mi? Online
Evet.
Online girdim.
girdiniz. Yani seneye de online olup olmayacağı, yani 2023 oluyor. 2023'te de online olup olmayacağı hakkında henüz bir bilgi yok galiba, değil mi?
Yok.
Bu sınavın türü açıklandığı zaman mı ya da sınav tarihleri açıklandığı zaman mı açıklanıyor peki bu online olup olmayacağı? Siz ne zaman öğrenmiştiniz online olup olmayacağını sınavın?
Ben pandemi içerisinde girdim zaten.
O hakkında
Direkt online'dı, bize başka bir seçenek yoktu. Ama bu konu hakkında benim çok fazla bilgim yok. Okul zaten bunu herhalde Ocak döneminde açıklama olarak yayınlar diye düşünüyorum.
aynen okul bunu büyük ihtimalle yayınlayacak. En geç Ocak gibi falan sınav takvimi açıklandığı zaman yayınlayacak ya online olup olmayacağını orada belirtiyorlar.
Anladım, anladım. Süper. Okey. Kayıt olurken o zaman belli olacak diyebiliriz.
Hı hı.
Bunun dışında biz o zaman işte sınava kaydolduk, sınava çalıştık, sınava girdik online olarak diyelim şimdilik. Sonrasında da sınav sonuçlarını bekliyoruz. İşte sınav sonuçları açıklandı. Hani burada nasıl bir puan aralığı var ve hangi puan neye denk geliyor? Ben şeyi duyuyorum sadece, bir 60 bir sınır sanırım.
Hı hı.
Bunun altı ve üstüne farklı davranıyorlar. Onun tam detaylarına hakim değilim ama hani bilmiyorum sizde sistem değişti mi?
Ondan bahsedelim isterseniz.
Şöyle anlatayım ben onu hemen. Sınav 100 üzerinden değerlendiriliyor ve sınavdan çıkar çıkmaz siteye giriyorsunuz ve sonucunuzu görüyorsunuz. Hiç beklemiyorsunuz. Biraz heyecanlı bir olay oluyor o da. 60'ın üstünde alırsanız bu sene ilk tercihine giriyordunuz. Ama yani şöyle bir olay var mesela Ayberk'in girdiği sene 30 üstünde alırsan okul sana bir tane bölüme sokmaya garanti ediyordu. Ama bu sene mesela onu kaldırdılar.
Hadi ya.
Ayberk'in zamanında 60 üstü alınca istediğin bölüme giriyordun. 30 üstü alınca kesin bir bölüme giriyordun. Okulu kazanmıştın ama mesela benim girdiğim sene 60 üstü alınca yine kesin kayıt.
Hı.
Ama 30'un üstünde kesin bir kayıt diye bir okul bir garanti sunmuyor. Ama 20'nin üzerinde alırsan ranking liste giriyorsun. Tercih ettiğin bölümler arasından bakıyor okul veya başka bölüme de atayabiliyor, bilmiyorum. Puanın biraz yüksekse bölüme girebiliyorsun ama artık o iş biraz şans işi gibi oluyor çünkü yani 55 falan alsan giremeyebilirsin. Ki bilgisayar mühendisliğine hemen demin baktım kaydı başlatmadan önce. 60'ın altında olan kimse girememiş. Yani kotalar zaten çok aşıldığı için bilgisayar mühendisliğinde 60'ın altında alan kimse girememiş.
Hadi ya.
Diğer bölümleri bilmiyorum ama.
Anladım. Peki sana tekrardan tercih hakkı veriyorlar mı sınavdan sonra? Yoksa ilk baştaki Ocak'ta yaptığın tercih bir daha değiştiremiyor musun?
Galiba sınava girmeden tercih değiştiriliyor. Değiştirenleri de duydum. Ama sınavdan sonra değiştiriliyor mu emin değilim. Ben de yapmadığım için bilemiyorum.
Anladım. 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 Gittikçe zorlaşmış o zaman talep arttıkça. Anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Peki sınav sonuçta yerleştirmeden sonra nasıl bir işlemle karşılaşıyorsunuz?
Sınav yerleştirme
Direkt pre-enrollment'a mı başlıyorsun yoksa başka şeyler yapman gerekiyor mu?
şöyle sınav bittikten sonra ben Mart'ta girmiştim. İlk sınava girmiştim ben. Kazanmıştım. Benim birkaç hafta sonra main'e, apply'da main kısmına kabul belgem gelmişti. Artık orada şey yazıyor. Kayıtlı yani ön kabulü aldık, kazandığı gibisinden şeyler yazıyor. Bu saatten sonra yapman gereken şeyler pre-enrollment'a başvurmak. Pre-enrollment'ta bizim gibi vize alması gereken ülkelerden gelen öğrencilerin başvurduğu bir şey.
Hı.
Bununla birlikte paralel bir şekilde de enrollment'a başvuruyorsun. Enrollment işlerini hallediyorsun. Bu da Apply platformundan solda böyle en altta bir yerde sınav kazandıktan sonra galiba açılıyor. Enrollment diye bir kısım açılıyor. Oradan sonra da tıklayıp belgelerini falan girip kayda başlıyorsun.
Okulun kendi sitesinde.
Mesela aynen Apply'den yapıyorsun ne onu. Mesela başvurmak için oradan kodi almam gerekiyordu. Fiscal kod almam gerekiyordu. Onu gidip konsolosluktan falan almıştım. Ben kayıt işlemimi Haziran gibi falan yapmıştım. Erkenden sınava girsem bile biraz beklemen gerekebiliyor.
Anladım. Biz galiba onu atladık. Kaç tane sınav tarihi oluyor? Bir tane mi, iki tane mi, üç tane mi?
Yanlış hatırlamıyorsam 6-7 tane falan oluyor bu arada.
Hadi ya.
En son sınav 22 Temmuz'daydı. Benim oda arkadaşım 12 Temmuz'da girmişti.
Çok iyi.
Yani geç girmenin erken girmenin bir problemi olmuyordu öyle söyleyeyim. 60 üstü aldığın sürece istediğin bölümü kazanabiliyorsun. Ve şöyle bir şey var. Diyelim 55 aldım bir sınavdan. Tekrar sınava girebiliyorsun ama 45 alırsan son aldığın geçerli oluyor diye hatırlıyorum ben. Yine 60 alana kadar istersen geçmek istiyorsan barajı tekrar tekrar sınava kayıt yapabildiğin sürece, sınava yer kaldığı sürece sınava kayıt yapabiliyorsun.
Anladım. Yani sınava kayıtlar bir anda kapanmıyor yani. Hani devam ediyor.
Bir anda kapanmıyor. Hatta mesela Temmuz sınavının kayıtları da yine Ocak'ta açılmıyor, Şubat'ta açılmıyor. Temmuz sınavının kayıtları böyle Mayıs gibi falan açılıyor ki yerler hemen dolmasın. Bitiremeyen, ilk sınavdan istediğini alamayan öğrenciler sınava girebilsin yine diye böyle bir sistem yapmışlar.
Bunun hepsine gene 50 euro 50 euro veriyorsun tabii.
Aynen her sınav 50 euro.
Anladım. Çok iyi. Yani şu an için 1000 lira. 19
Evet, evet.
şey için, Eylül için 1000 TL diyebiliriz. Burak, senin peki buna eklemek istediğin bir şeyler var mı? Ya da kendinde farklı gördüğün şeyler?
Ben de ilk sınava girdim. İlk sınavdan 3 gün sonra kabul mektubunuz gelecek denmişti bize. O dönem öyleydi yani. 2 hafta sonra geldi. İtalyanlar biraz daha yavaş ilerletiyorlar bu işleri. Yani kabulünüz gelmez, enrollment'ınız gözükmez. Çok şey yapmayın o seviyeye gelirseniz. Rahat olun. Onlar sizden daha rahat çünkü. Çok umursamıyorlar.
Alışıyorsunuz.
Evet. Onun üzerine o enrollment tamamlamak için okula 200 euroydu galiba bir harç parası yatırıyorsunuz. Ama bu bursa başvurduktan sonra size 160, 170, 150 euro civarı parayı geri ödüyorlar ama onu da bir, bir buçuk sene sonra geri yatırıyorlar. Canları ne zaman isterse diyebilirim.
Aynen öyle.
Onun dışında
Bachelor'da öyle demek ki. Bizim bak Master'da hemen yatırıyorlar ya. Yani 2-3 ay sonra 179 eurosunu geri yatırıyorlar.
hı,
Belki Bachelor'da biraz kalabalık olduğu için yatsıyordur.
olabilir. Ben hala alamadım. İkinci seneme başlıyorum yani. İlk senemi alamadım.
Hadi ya. <laughs>
Evet.
Bu arada ben 161 ödemiştim. Siz 200 falan ödemişsiniz. Bu sene galiba da değişmiş olabilir. 161 euro ödedim ben.
Evet mesela.
Bir geri ödemesinin ne kadar olacağını biliyor musun Eyüp?
Hiçbir fikrim yok. <laughs> 140 falan diyenler oluyor.
ICA skoruna göre değişiyor o.
140 diyenler.
O kategoride kaçıncı sırada olduğunuza göre evet.
ISEE skoru. Evet. Okey. O zaman bütün süreci özetlediğimizi düşünüyorum. Ben hiç Bachelor'a başvurmayan birisi olarak sizler öyle düşünüyor musunuz? Eksik kalan bir şey var mı? Veya söylemek istediğiniz ekstra bir şey?
Baktım notlarıma ama çoğu şey anlattık ya fazlasını da ilerisinde enrollment kısmını da biraz anlattık.
Okey.
Yani aynen zor şeyler değil başvurmak falan halledilir.
Okey. Bu çalışma kaynaklarının olan linkleri de aşağıya bırakabiliriz herhalde, değil mi? Var mı hani öyle bir bırakabileceğimiz bir link?
Hı hı.
Sizin Şeyinizde, hazırınızda.
Bir kere okulun simülasyon soruları için Apply platformundan çalışılabilir. Ama ben de hiç SAT kitabı PDF falan olmadığı için hiç çalışmadığım için onlara link yok bende. Google'dan bulabilir onları.
Tamam, süper. Okey. Biz yine bahsettiğimiz yerlerde alta gene bırakırız ekstra notları.
Aynen.
O zaman arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Eğer hani bir sorularınız olursa Facebook'a direkt yönelebilirsiniz. Facebook'ta çünkü biz bir, bir buçuk yıldır insanlar oraya soru soruyor ve daha önce sorulan soru, sizin aklınıza gelen sorular daha önce yüksek ihtimal sorulmuştur. Hiç zaman kaybetmeden oradan bulabilirsiniz veya oraya sorabilirsiniz. Gene YouTube'da da aşağıya sorularınızı yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız gönüllü olarak.
Aynen. Bize de sorabilirsin. Hiç problem yok.
Eyüp, bir daha soyadını söyle de insanlar bulsun seni.
<laughs> Eyüp Deli.
Eyüp Deli. Okey.
Deli. Mecnun anlamında olan.
<laughs> Okey. Sağ olasın Eyüp. Ağzına sağlık.
Ne demek?
Süperdi. Ayberk Burak'cığım sana da teşekkür ederim. Yönetim kurulu üyemiz olarak geldin, eşlik ettin.
Eyvallah abi.
Görüşürüz tekrardan umarım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.